yirmi Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç Avustralya Sydney limanı kıyısında bin dokuz yüz elli yedi yılında açılan bir yarışma sonrasında seçilen, projesi Danimarkalı Jorn Utzon'a ait yirminci yüzyılın en ünlü yapıtlarından biri olan Sydney Sahne Sanatları Merkezi'nin bin dokuz yüz elli sekiz yılında başlayan inşaatı tamamlanmış ve opera binası açılmıştı. John Utzon bu tasarımıyla iki bin üç Pritzker Mimarlık Ödülünü kazanmıştı. yüz seksen üç metre uzunluğunda, yüz on sekiz metre genişliğindeki Sydney Opera binası bir virgül sekiz hektarlık bir alan üzerine oturmaktadır ve altmış yedi metreye kadar yükselen yumurta kabuğu stilindeki çatısı, İsveç'ten genellikle kağıt sanayi için kum taşı karolar üreten Höganäs A B firmasının ürettiği özel üretim bir milyon elli altı bin beyaz renkli se-, seramik fayans ile kaplanmıştır. yüz altmış bin ton ağırlığındaki bu muhteşem yapıyı taşıyabilmek için zemin direncini arttırmak adına deniz seviyesinden yirmi beş metre derinliğe kadar beş yüz seksen adet beton kazık çakılmıştır. Binanın çatısı beton bir taşıyıcı kaburga tarafından desteklenmiş, prekast elemanlar ile oluşturulmamış, tamamen kabuk olarak inşa edilmiştir ve zigzag bir desene sahip olsa da uzaktan dümdüz ve bütün olarak algılanmaktadır. Opera binasında bin beş yüz kırk yedi koltuklu opera, beş yüz kırk dört koltuklu drama tiyatrosu, üç yüz doksan sekiz koltuklu konser salonu, üç yüz doksan sekiz koltuklu play house ve üç yüz altmış dört koltuklu stüdyo tiyatro olmak üzere beş salon bulunmaktadır. Yapıda toplam olarak bin oda, beş adet prova stüdyosu, altmış soyunma odası, dört lokanta, altı bar ve çok sayıda hatıra eşya satışı yapılan dükkan bulunmaktadır. Operanın elektrik tüketimi yirmi beş bin kişilik bir şehrin elektrik ihtiyacını karşılayacak kadardır ve döşenmiş elektrik kablolarının uzunluğu altı yüz kırk beş kilometredir. Sydney Opera binası her yıl bir virgül iki milyon kişinin katıldığı bin beş yüzün üzerinde performans ile dünyanın en işlek sahne sanatları merkezlerinden biridir. Her yıl üç yüz bini turla olmak üzere yedi milyon kişinin ziyaret ettiği kompleks, Avustralya'nın en popüler gezi mekanlarından birisidir. yirmi sekiz Haziran iki bin yedide Sydney Opera binası UNESCO'nun Dünya Mirası listesine alınmıştır.